Evet, nasıl maket yapılır videosunun 3. kısmına geldik. Bu kısımda daha önce montajını tamamladığımız maketin boyama kısmını yapacağız. Boyama aşaması ölçekli modelciliğin sanırım en önemli kısmı. Zira boyadıktan sonra o plastik artık başka bir şey oluyor. Yani o plastiği siz bir oyuncak olarak da görebilirsiniz ama boyandıktan sonra tamamen başka bir şeye dönüşüyor. Onun adına artık siz ne derseniz. Bu kısımda mümkün olduğunca basit teknikler kullanmaya çalıştım ve bunları anlatmaya çalıştım sizlere. Boyalar konusu çok detaylı bir konu. O yüzden ona çok fazla girmek istemedim. Bununla ilgili ayrıca bir video yapmayı düşünüyorum. Çünkü anladığım kadarıyla bu konuda büyük bir kafa karışıklığı olabiliyor başlangıçta. Hangi tinerleri kullanmalıyım, hangi boyalar hangi tinerle inceltilir, boyaların türleri nelerdir, oranları ne olmalıdır vesaire. Veya fırçayla boyama nasıl yapılır, airbrush'la boyama nasıl yapılır, hangi airbrush'ı kullanmalıyım vesaire gibi. Bunlarla ilgili dediğim gibi daha detaylı bir video yapacağım. Ama bu videoda sadece uyguladığım tekniklerle ilgili kısa kısa bilgiler verdim. Nasıl yaptığımı gösterdim. Umarım faydalı olur sizler için de. İsterseniz bir bakalım neler yapmışız.
Boyama için malzemelerimizi hazırladık. Boyama öncesinde maketi izopropil alkol veya benzeri bir madde ile temizlemenizde fayda var. Boya için temiz bir yüzey elde etmiş olursunuz. Koltuklar farklı bir renge boyanacağı için onları Patafix denilen hamur yapıştırıcı ile tutturdum. Ufak metal bir çubuğum var boya karıştırmak için. Bir adet boya kabım var. Mr. Hobby serisinin düz siyahını astar olarak kullanacağım. Tiner olarak da yine aynı firmanın akrilik tinerini kullanacağım. Bu airbrush Iwata markasının bir replikası. İğnesi 0.30 mm kalınlığında. Çok kaliteli değil. Fakat asıl airbrushlarım yanımda olmadığı için şimdilik bununla idare edeceğim. Boyayı tinerle inceltmek için boya kabına aktarıyorum. Bu cam kavanozlardan boya dökmek biraz sorun olabiliyor. O yüzden dökerken bu metal parçayı kullanıyorum. Kavanozun dışı kirlenmesin diye, yoksa bir de onu temizlemekle uğraşıyorum her seferinde. Az önce gösterdiğim tineri ayrı bir şişeye almıştım. Bu şekilde kullanımı daha kolay oluyor. Boyama kısmı, daha doğrusu boyayı inceltme kısmı önemli fakat bu konuda size kesin bir oran veremem. Versem de yanlış olur. Ama bilmeniz gereken en temel şey boyayı tinerle karıştırdıktan sonra süt kıvamında olması. Boyayı karıştırdığınız kabın kenarına kullandığınız yapı karıştırıcı ile sürüp kontrol edin. Karışımın direkt aşağı akıyor olması lazım. İncelttiğimiz boyayı airbrush'a döküyoruz ve boyayı atmaya başlıyoruz. Burada airbrush'ın modele dik açıyla bakması ve 5-10 santim mesafeden püskürtülmesi gerekmekte. Boyayı uyguladığınız yüzeyin tamamında eşit miktarda dağılım sağlamak için püskürtmeye direkt modelin üzerinde başlanmamalı. Ekranda gördüğünüz gibi püskürtmeye modelden önce başlayıp yatay bir hareketle devam edip modelin hemen sonunda değil biraz geçtikten sonra durmalı ve aynı hareketi aksi yönde tekrar etmeliyiz. Burada dikkatli gözler fark edecektir. Kullandığım airbrush'ın tükürme sorunu olduğunu fark ettim. Siyah astar olarak kullandığım için çok problem etmedim ancak biraz kurcaladıktan sonra sebebin airbrush'ın ucundaki başlık olduğunu fark ettim. Maalesef ucuz airbrush'ların kötü yanlarından bir tanesi.
Başlığı çıkardıktan sonra bir sorun yaşamadım. Sadece iğne korumasız kalıyor. Onun için de biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi siyah boyayı tüm parçalara eşit olarak uyguladım. Astar uygulaması ana renk için bir temel oluşturuyor ve yüzeye daha iyi tutunmasını sağlıyor. Siyah rengi tercih etmemin sebebi bunu bir ön gölgeleme olarak kullanacağım. Ana renk olarak tamiya XF60 Dark Yellow kullanacağız. İnceltip airbrush'ın haznesine doldurdum. Burada süt kıvamı diye tabir ettiğim olayı göstermek istedim size biraz. Bu konu biraz pratik yapmanızı gerektiren bir konu. Zamanla kıvamı tutturacaksınızdır. Eğer boyayı haznede inceltiyorsanız burada gösterdiğim gibi ağız kısmını kapatıp tetiğe bastığınızda haznedeki boyanın karışmasını sağlar. Bu da etkili bir yöntem oldukça. Şimdi ana renge başladık. Gördüğünüz gibi burada bir gölgelendirme tekniği uyguluyorum. Amaç bir kontrast yaratmak. Öncelikle renk farkı olmasını istediğim kısımları ana renkle boyuyorum. Bunu uygularken gerçeğine uygun bir ışıklandırma veya gölgelendirme yapmaktan çok göze hoş geleceğini düşündüğüm şekilde boyuyorum. Burada kapı panelinin orta kısımlarını daha belirgin bir şekilde boyayarak o kapının başladığı ve bittiği yeri ortaya çıkarıyorum. Bu sayede parçalar daha belirgin bir hal almış oluyor. Burada ince bir işçilik yapmanız gerekiyor. Bunu yaparken kompresör basıncı ve airbrush üzerindeki iğne kalınlığı önemli. Ben daha önce söylediğim gibi 0.30 mm kalınlığında bir iğne kullanıyorum. Bu tarz uygulamalar yapmadan önce birkaç deneme yapmanız faydalı olacaktır. En azından bir el alışkanlığı kazanmış olursunuz.
Mesela burada çamurluğun alt kısımlarının daha az ışık alacağını düşünerek oraları siyah renkte bırakıyorum. Yine aracın orta direğinin bulunduğu kısımda ince bir çizgi şeklinde aşağıya iniyor. İstediğim sonuca ulaşınca ana rengi biraz daha tinerle inceltip modelinin tamamına ilk başta belirttiğim şekilde uyguluyorum. İnce katlar halinde 4-5 kat üzerinden geçiyorum modelin. Tamamı kaplandığında siyah kısımlar böyle belli belirsiz halde kolayca fark edilebilecek bir hale aldığında bırakıyorum. Burada benim için belirleyici faktör göze hitap edip etmemesi. Yine aynı şekilde aracın alt kısmını ve tekerlerini de boyuyorum. Burada da koltuklar deck tan rengine boyanıyor. Evet, ana rengi attık ve kurumaya bıraktık. Sanırım istediğim görünümü elde ettim.
Yapım kılavuzunda aracın marşpiyeli ve plaka çerçeveleri yarı mat siyah olarak verilmiş. Elimde tamiya olmadığı için Revell'in boyasını kullanıyorum. Aynı şekilde lastikler düz siyah olarak verilmiş. Fakat onun da daha uygun bir renk olduğunu düşündüğüm Revell'in antrasit boyasıyla boyayacağım. Revell akrilik boyalar su bazlı olduğu için direkt su ile inceltiyorum. Fırça ile ince katlar halinde birkaç kat olmak üzere uyguluyorum. Revell akrilik boyalar fırçayla boyamak için oldukça uygun boyalar. Hem de piyasada kolaylıkla bulunabiliyor. Tekerleği boyarken önce iç kısımları boyayıp dışa doğru açılıyorum. Burada yine titiz çalışmak önemli. Fakat bir hata yapsanız bile tekrar ana renkle düzeltebilirsiniz. Küçük yamalar çok göze çarpmayacaktır.
Vernik kısmına geldik. Bu elimde gördüğünüz bir yer cilası. Daha önceki videolarımda da kullandığımı görmüşsünüzdür. Modelciler arasında çok meşhur bir ürün. Maalesef Türkiye'de marketlerde bulabileceğiniz bir ürün değil. Kullanımı çok çok kolay. Direkt airbrush'a döküp uygulayabilirsiniz ve sonuç gerçekten tatmin edici oluyor. Gördüğünüz gibi aynı teknikle tüm modeli kaplıyorum. Bu üründen kullanmak zorunda değilsiniz. Tabii ki herhangi bir parlak vernik işinizi görecektir. Parlak vernik atmaktaki amacımız hem ana rengimizi koruma altına almak, hem dekale uygulaması için zemin hazırlamak, hem de bir kirletme tekniği olan yıkama, washing için modeli hazırlamak. Verniği attıktan sonra kuruması için 24 saat bekledim. Bu haliyle bile araç çok güzel göründü gözüme aslında. Dekalleri uyguluyoruz. Ben B şemasındaki aracı yaptım. Burada da o araca ait plaka numaralarının hangisi olması gerektiğini gösteriyor. Dekali uygulamak için ufak bir kaba su koyuyoruz ve dekalleri bu suda yarım dakika kadar bekletiyoruz. Sonra çıkarıp modele uyguluyoruz. Dekal hazır olduğunda bir cımbız yardımı ile biraz oynatırsanız hemen hareket edecektir. Bu haldeyken modele uygulayabilirsiniz. Dekali yapıştırdıktan sonra Tamiya'nın Mark Fit ürününü kullanıyorum. Bu ürün dekali yumuşatıp uygulandığı bölgeye yapışmasını ve bir yapışkandan çok gerçek bir boya gibi görünmesine yardımcı oluyor diyelim.
Model bu haliyle güzel görünüyor ancak biraz kirletilmeye ihtiyacı var diye düşünüyorum. Burada yıkama tekniğini uyguluyorum. Aracın kenarlarına, köşelerine, kir tutabileceğini düşündüğüm yerlere bu koyu kahverengi boyayı sürüyorum. Bu aslında oldukça inceltilmiş bir enamel boya. Parlak vernik üzerine uyguladığınızda kenar ve köşelere ulaşması daha kolay oluyor. Bu teknik aracın her yerine uygulanabilir. Yıkama tekniği uygulaması basit ve etkili bir teknik. Doğru uygulandığında modelin gerçekçiliğine büyük katkı sağlıyor. Eğer elinizde burada benim kullandığım gibi bir ürün yoksa bile az miktarda yağlı boyayı terebentinle inceltip aynı etkiyi yaratabilirsiniz. Boyanın çok fazla kurumasına izin vermeden sentetik tiner veya terebentine batırılmış bir kulak çöpü yardımıyla fazla boyayı temizliyorum. Çok küçük ve detaylı çalışılması gereken alanlarda fırça da kullanabilirsiniz. Ayrıca kulak çöpünü de sıkça değiştirmekte fayda var. Burada yine aynı tekniği uyguluyorum fakat boyayı sürmeden önce uygulama yapacağım alanı terebentinle ıslatıyorum. Sonrasında fırçayı dokundurduğumda boyanın bir noktadan her yere dağıldığını görebilirsiniz. Evet, aracın komple yıkamasını yaptım ve temizledim. Şimdi üzerine mat vernik atacağım. Vernik olarak Mr. Hobby serisinin mat verniğini kullandım. Yine her zamanki gibi yatay ve dikey bir düzlemde airbrush'ı hareket ettirerek uyguluyorum.
Modelin boyama aşaması tamamen bitti. Tüm parçalarını yerine yapıştırdım. Bu modeli olduğu gibi de sergileyebilirsiniz. Ancak ben küçük ve basit bir diorama veya vinyet de diyebilirsiniz hazırlamak istedim. Burada gördüğünüz gibi aracın biraz daha kirletilmesi gerek. Aracın ilerlediği yola göre lastikler oldukça temiz görünüyor. Toz efekti için yine enamel bir boya AK Interactive firmasının Light Dust Deposit ile yıkama yapacağım. Ardından da aynı firmanın pigment boyasını kullanacağım. Bu boyayı fırça ile direkt lastiklere ve aracın daha çok alt kısımlarına, toz birikebilecek yerlere uyguluyorum. Bu tarz ürünleri uygularken aklımda hep modelcilerin iyi bildiği ünlü Alman mimar Mies van der Rohe'nin Less is more yani az çoktur mottosu oluyor. Gerçekten bunu uygulamayı başardığımda yaratmaya çalıştığım etkinin beni daha çok tatmin ettiğini gördüm. Aklınızda bulunsun sizin de. Yine boyanın çok fazla kurumasına izin vermeden kulak çöpü ve fırça yardımıyla fazla boyayı temizliyorum. Burada modelcilik için önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir maket boyarken o aracın gerçeğe uygun olması önemlidir. Bunun için de referans fotoğraflarına bakmanız ve ona göre boyamanız gereklidir. Aynı şekilde aracın hangi kısımlarının nasıl kirleneceğini bilemeyebilirsiniz. Mesela burada lastiğin yol ile temas eden kısımlarının tozlu ve kirli olacağını, ancak lastik yanaklarının daha temiz kalacağını hepimiz bilebiliriz. Fakat bir tankın taretinin hangi şartlarda nasıl kirlenebileceğini bir tank kullanmadığımız sürece ancak referans görüntülerinden bilebiliriz. O yüzden bu tarz araştırmalar yapmayı ihmal etmeyin. Bu hem size yol gösterecek hem de modelinizin gerçekçiliğine katkıda bulunacak.
Son olarak da pigment boya kullanıyorum. Pigment boyalar toz halinde ancak çok yoğun boyalar. Neredeyse un kıvamında fakat çok küçük bir parçası bile uygulandığı yüzeyde büyük renk değişikliği yapabilir. O yüzden kullanırken dikkatli olmakta fayda var. Yine ince bir fırça yardımıyla uygun olduğunu düşündüğüm alanlara pigmenti uyguluyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz bitti. Umarım verdiğim bilgiler faydalı olmuştur. Dioramanın nasıl yapıldığını merak edenler olacaktır. Onun videosunu da yakın zamanda yükleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.